Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün kimyasal tepkimelerde enerji konusuna başlayacağız. Öncelikle bu konu öğrencileri hiç korkutmayan bir konudur. Genellikle başarılı olur bütün öğrenciler bu konuda. Bu güvenle başlamanızı istiyorum. Şimdi fiziksel, kimyasal ve nükleer olarak ifade edilen tüm olaylar gerçekleşirken enerji alışverişi olur. Biz nükleer olayları pek görmüyoruz. Fiziğe alındı bu konu. Eskiden kimya konusuydu. Şimdi bir sistemin toplam enerjisi taneciklerin dönme, öteleme, titreşim gibi hareketlerinden oluşan kinetik enerjileri ile tanecikler arasındaki çekimlerden oluşan potansiyel enerjileri toplamıdır. Biz kimyasal tepkimelerde alınan veya verilen enerji potansiyel enerji türünden ifade ettiğimiz bir enerjidir. Şimdi şöyle bir tanım yapalım. Sistemin sahip olduğu toplam enerjiye ısı kapsamı, tepkime ısısı veya entalpi denir. Bu entalpi kelimesini artık çok duyacağız. Entalpi H ile gösteriliyor. Entalpi bir hal fonksiyonudur. Yani iki durum arasındaki, yani sistemin ilk ve son halleri arasındaki entalpi farkı ölçülebilir. Direkt entalpiyi ölçemiyoruz. İki durum arasındaki fark nasıl ölçülür? Ürünlerin toplam enerjileri toplanıyor. Buradan girenlerin enerji toplamını çıkardığımızda tepkimenin enerji değerini ya da entalpisini bulmuş oluyoruz. Şimdi peki entalpi nelere bağlı? Tepkime entalpisi dediğim zaman maddelerin cinsine bağlı, her zaman olduğu gibi. Şimdi maddelerin cinsine bağlı meselesi, düşünün, az bağ yapan bir tepkimede o bağları koparmak, yeniden bağları oluşturmak daha kolaydır. Ama çok bağ yaptıysa daha fazla enerji gerekir. E, dolayısıyla maddenin cinsi değiştiğinde maddelerin enerjileri de değişir. O yüzden cinsine bağlıdır dedik. Maddelerin miktarına bağlı diye bir maddemiz var burada. Mesela bir kilogram kömürü yaktığınızda alacağınız e, açığa çıkan enerji farklıdır. beş kilogram kömürü yaktığınızda farklı enerji açığa çıkar. Sıcaklık ve basınç e, yanma koşullarını veya ortamdaki reaksiyon koşullarını belirler zaten. Onlara göre birçok reaksiyon gerçekleşiyor. Maddenin fiziksel hallerine bağlıdır. E, bir madde katıysa o maddenin örneğin e, katının işte gaza geçmesini düşünün. Farklı bir enerji gerekir. E, katıdan sıvıya geç, e, geçmek istiyorsak farklı bir enerji, daha az bir enerji gereklidir. Dolayısıyla ha, e, bunlar da önemli. Bunlara bağlı tepkimenin entalpileri.
Bir şey yazdık burada. Tepkimede izlenen yol delta H değerini değiştirmez. Bunu işte ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlar için yazdım. Aslında bu konuyu başlı başına Hess yasası adı altında inceleyeceğiz. Şimdi endotermik tepkimeler nelerdir? Şimdi endotermik tepkimenin şöyle bir tanımı var. Bulunduğu ortamdan ısı alarak gerçekleşen tepkimelere endotermik tepkime denir. E, e, şu grafikten e, olaya bakmak istiyorum. Şimdi bir X maddemiz var. Burası girenler. Burası ürünler. E, belli bir enerjiyi alırsa Y ve Z'ye dönüşür. Peki bunu biz nasıl ifade ederiz? Bakın X dedik artı bu aradaki enerjiyi aldı, ısı eşittir Y ve Z. Yani şu ifade şekillerini öğrenmemiz gerekiyor. Veya aynı olayı şu şekilde yazabilirim. X, Y ve Z'ye dönüşmüş. Delta H büyük sıfır, yani pozitif. Ee, bu da endotermik olduğunu anlatır tepkimenin. Veya bu aradaki fark direkt kaçtır? Bakın yüz ile yirmi, yüzden yirmiyi çıkardık mı aradaki farkı buluruz. Ee, seksen. O seksen e, kilojülü buraya da yazabiliriz. Tepkimede bu şekilde de ifade edilebilir. Şimdi burada e, delta H dediğim şey hani ürünlerle girenler arasındaki enerji, ne dedik az önce? Delta H eşittir. Aslında şöyle pratik olarak yazıyorum. H ürünler eksi H girenler, tabii ki toplamları. Şimdi H ürün, e, ürünlerin enerjisi. Mesela bunun delta H'ını bulalım. Ürünlerin enerjisi nedir? yüz. Eksi girenlerin enerjisi yirmi. Delta H'ı seksenmiş. Pozitif bir sayı. Delta H pozitif. Peki endotermik tepkimeler sırasında neler olur? Bunlar da e, yorum sorularında çok karşımıza çıkar. Tepkime sırasında sistem ortamdan ısı alır. O zaman ortam soğur diye bir yorum yapabiliriz buradan hareketle. Tepkime kendiliğinden devam etmez. Bu çok önemli. Çok sık karşımıza çıkacak. Çünkü şu yazma şeklinden de bunu çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Burada ısı reaktif gibi. Yani ısı olmadan tepkime devam etmiyor. Sen ısıttığın sürece bu Y ve Z oluşabilir. Yani girenlerde bir reaktifmiş gibi onu düşüneceğiz. Toplam enerji zamanla artar. Evet, aradaki fark, yani burada yirmi iken artık yüz, daha yüksek enerji. Isı soğurulur, ortamdan ısı alınır anlamında. Girenler daha kararlıdır. Şimdi bu kararlılık meselesini de şöyle bir netleştirelim.
Bütün evrendeki olaylar minimum enerjili, maksimum düzensiz olmak ister. Bunu kesinlikle bileceğiz. Yani buradaki bizim yaşamsal döngümüzde de bu böyledir. E, laboratuvar ortamlarında da böyledir. E, mesela çok yüksek enerjiniz olduğunda ne yaparsınız? Yerinizde duramazsınız. Onu bir şekilde harcarsınız. İşte koşarsınız, zıplarsınız, çok konuşursunuz vesaire. Dolayısıyla o fazlalık enerjiyi üzerinizden atmak istersiniz. O nedenle az enerjili durum kararlı durumdur. Yani girenler daha kararlı dedik o yüzden. Şimdi endotermik tepkimeler dediğimde neler endotermik tepkime? Bunları e, bilmemiz gerekiyor. Bunlar da e, test sorularında karşımıza çıkabiliyor. Hal değişimi olayları. Şimdi bütün hal değişimleri endotermik değil. Mesela X'i eğer eriteceksem ne yaparım? Isı alırım değil mi? Erime endotermik ama tersi donma egzotermik. İşte e, buharlaşma endotermik gibi. Bunları fiziksel e, olayı düşünerek e, bulabileceğinizden eminim. İyonlaşma enerjisi. Şimdi tanım olarak hatırlayalım. Bir gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi diyorduk biz. Yani siz buraya enerji vermezseniz bunu kopartamazsınız. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi en çok burada zorlanıyor öğrenci. Bu tanımı bilirseniz bunu e, T Y T'de, A Y T'de ayrıca soru olarak da karşınıza çıkar zaten. İyonlaşma enerjisi kavramı ile beraber. Dolayısıyla bu yorumu yapabilirsiniz. Analiz tepkimeleri. Bunu da onuncu sınıfta gördük. Yine e, analiz e, bir enerjiyle yapılır. Mesela elektroliz bir analizdir değil mi? Isı verdim. Mesela kalsiyum karbonat ısıttık. Kalsiyum oksit, karbondioksit iki farklı maddeye dönüştü. Isı vermeden bu parçalanmayı gerçekleştiremiyoruz. Bağ kırılması, siz burada bulunan X X bağını enerji verirsiniz. Onu kırıp iki tane X atomu oluşturursunuz. E, bağ oluşumu e, e, egzotermik. Katıların suda çözülmesi genellikle endotermik. Tabii bunlar genellemeler, kesinlikle doğrudur gibi sorularda buna çok dikkat edelim. Şimdi bu örnekler dışında burada bir tane ufak bir sayısal örneğimiz var. Bir tepkime var. Tepkimenin yazılma şekline dikkat edelim. Burada artı iki yüz elli demiş. Yani tepkimenin entalpisi verilmiş. Şimdi delta H eşittir ürünler eksi girenler yapacağız. Bize ne diyor? Ürünlerin ısı kapsamı üç yüzmüş. Şurası üç yüz.
Olduğuna göre girenlerin ısı kapsamı e, kaç kilojüldür? Bu arada buraya H diyelim, alışalım bunlara. H girenler. Şimdi enerji yerine burada sadece iki yüz elli yazamazsınız. Bu ürünlerde olduğuna göre egzotermiktir. Dışarıya ısı verildi anlamında önünde mutlaka eksi işareti olur. Bunun matematiksel bir değeri yok. Negatiflik gibi bir anlamı yok bizim için. Sadece dışarıya enerji verildiğini söyler. Peki H girenler eşittir üç yüz. Bunu öbür tarafa atalım. iki yüz elli. O da eşittir beş yüz elli kilojülmüş e, girenlerin ısı kapsamı. Bakın ısı kapsamı e, da deniyor demiştik e, dersin başında. Şimdi gelelim egzotermik tepkimeler nasıl tepkimeler? E, tanımımız oluşması sırasında ortamda ortama ısı veren tepkimelere egzotermik tepkimeler denir. Ortama ısı verecek. Yani fazlalığı var, onu dışarıya atacak. E, şu tepkimeye baktığımda bakın yüksek enerjili kendisi X ve Y, fazlalığı altmış Z'ye dönüşmüş. Yani şurası girenler, burası ürünler. Bakın ne dedik? Delta H küçük sıfır. Yani egzotermiklerde her zaman negatif ifade edilir. Peki bu tepkimeyi nasıl yazarız? X artı Y. Bakın ürünlerde ürünmüş gibi ortaya çıkıyor seksen. Ya da artı seksen bakın reaksiyona eklemiş halde yazdık. Veya X artı Y eşittir Z, delta H küçük sıfır diye yazıyoruz. Ya da delta H olarak bunun değerini, mesela şuradaki delta H değeri e, nedir? Şöyle yapalım. Ha, şurada yapmışım ben bunu. Ürünler eksi girenler. Ürün, ürün ne? yirmi. Eksi girenler yüz. Çıkardığımızda otomatik olarak negatif bir sayı çıkacak zaten. Bu da egzotermik olduğunu anlatacak. Peki şimdi buradan nasıl yorumlar gelir bize? Bir de onlardan bahsedelim. Oluşurken dışarıya enerji verilir. Bunu anladık. Peki yalıtılmış bir kap olursa ne olur? Ortamın sıcaklığı artar değil mi? Dışarıya çünkü enerji veriliyor. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Endotermik gibi sürekli reaktif gibi bu tarafta olmadığı için zaten bir kıvılcım gerekli. Başladığı an devam eder. Ee, bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir çığın oluşumunu düşünün. Başladığı an giderek büyüyerek devam eder. Yani onu o enerjiyi atmadan durmaz. Ürünler daha kararlıdır. Neden? Çünkü enerjileri daha düşüktür. Biraz önce söylediğimiz gibi. Peki hangi tepkimeler egzotermik tepkimelerdir? Şimdi yanma tepkimeleri Hepsi. Mesela bir tane yapalım. Karbon artı oksijen, karbondioksit. Bunlar egzotermiktir. Tüm yanmalarda dışarıya enerji verilir. Biz bu, bunu yazmasak da ki yazılmayacak zaten, şu şekilde verilecek size. Yani bu olmayacak. Siz yanma olduğundan bu sonuca ulaşacaksınız. Fakat burada çok önemli bir şey var. Azot, e, azotun yanması hariç, bunu unutmayalım. Peki başka hangi olaylar egzotermik? Hal değişim olayları. Daha önce de hal değişiminden bahsetmiştik. Ama bu sefer olayların tersi. Yani bir gazdan yoğuşma mesela. Gaz ne olmuş? Sıvı olmuş. Dışarıya enerji vermiş. Bir sıvı katıya dönüşmüş. Dışarıya enerji vermiş. Peki gazların suda çözülmesi kesinlikle e, egzotermiktir. Bu sınavlarda ya da testlerde çok karşımıza çıkar. E, mesela katıların suda çözülmesi genellikle endotermiktir deriz. Ama gazların suda çözülmesi kesinlikle egzotermiktir. Bağ oluşumu. Bağın doğasında bu var zaten. Niye bağ oluşuyor? Bu X, X atomu çok yüksek enerjili. Diğer X atomu da çok yüksek enerjili. Fazla enerjisini atmak için bağ yaparlar. Yani iki tane X atomu X iki molekülünü oluşturmak için üzerindeki fazlalığı atarlar. Niye atarlar? Kararlı olmak için. Çok daha az enerjiye sahip olmak hep daha kararlı durumu anlatır bize çünkü. Evet, gelelim nötrle, genelde nötrleşme ya da asit baz tepkimeleri e, dışarıya enerji verir. Yani siz bir asidin üzerine, bir deney tüpü elinizde olduğunda asidin üstüne baz eklediğinizde deney tüpünden ısındığını hissedersiniz. Dışarıya enerji verir. Bu tepkimeleri biraz tanımakla ilgili. Bunları onuncu sınıfta e, gördük. E, tekrar göreceğiz. Sanırım unutmayacaksınız senenin sonunda. E, sentez tepkimeleri, bakın hidrojenle oksijen birleşmiş, fazla enerji dışarıya e, atılmış su oluşumunda. Tam tersi endotermik. Elektron ilgisi. Bakın bir X atomu gaz halindeki bir X, X atomuna bir elektron bağlanması sırasında dışarıya enerji verilir. Bu e, elektron ilgisi ve e, iyonlaşma enerjisi tanım olarak bilinmeli. Ancak bu şekilde üstesinden gelirsiniz.
Pil tepkimeleri egzotermiktir. E zaten pilin amacı nedir? Enerji üretmek, dışarıya enerji üretecek. Peki bunun pil tepkimesi olduğunu nasıl anlayacağım? İndirgenme, yükseltgenme tepkimesi. Yani şuradaki yükseltgenme basamağı sıfır. Çünkü katı halde, element halde sıfır. Bu da sıfır. Ne yapmış? Çinko sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiş. Bakır artı ikiden sıfıra indirgenmiş. Buna indirgenme, yükseltgenme tepkimesi demiştik. Şimdi nasıl soru gelir bize? Aşağıdaki tepkimelerden hangileri endotermiktir veya hangileri egzotermiktir diye sorabilir. Şimdi o zaman tepkimeleri analiz edeceğiz. Ee, elimdeki tepkimeye bakıyorum. Bir asit görüyorum, bir baz görüyorum. Asit baz tepkimeleri nötralleşme tepkimeleriydi. Yani egzotermiktir. Su analiz edilmiş. Yani su nasıl analiz edilir? Elektrik enerjisi verilerek analiz edilir. Yani elektrolizle analiz edilir. Yani bu endotermik tepkimedir. Yani aradıklarımızdan biri bu. Bakın e, flor atomu bir elektron almış. Flor eksi olmuş. Bu tam e, elektron alma neyi anlatıyordu bize? Elektron ilgisi değil mi? Yani egzotermik. Yani dışarıya enerji verir bir elektron alma sırasında. Şuna bakalım. Etil alkol girenlerde, ürünlerde de etil alkol var. Ama buradaki sıvı, buradaki gaz, bir hal değişimi var. Sıvıdan gaza geçerken ne yapar? Isı alır, gaza geçer. O zaman bu tepkime endotermik. Bunu da aradıklarımdan biri. Kalsiyum e, oksijenle yanmış. Yanma tepkimesi olduğuna göre her zaman bütün yanmalar azot hariç ne demiştik? Egzotermiktir demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi e, dersin sonuna geldik. E, umarım bir fikriniz olmuştur. Hemen ikinci videoyu izlerseniz bu ders tam anlam kazanır. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim ben size şimdilik.